Sistemde hiçbir belediye başkanı ya da birine laf söylemek adına söylemiyorum. İyi işler yapanlara saygı duyarız. İyi işleri devam ettiririz. Eksikleri tamamlarız. Ama iyi olmayan, halkın çıkarına olmayan şeylerden de vazgeçeriz. Bunu herkes iyi bilmesi lazım. Bu ülkede milyarlarca lira halkın çıkarı için değil, 3-5 tane tekel için kullananlara karşı bu hizmetleri eşitsiz bir şekilde yönetmeye çalışanlara karşı birlikte yönetme kültürümüzü güçlendirmeliyiz. Bireylere bırakmamalıyız. Halkın ortak yönetme kültürünü geliştirmeden bu ülkede bir şey değiştiremeyiz. Yine bireylere bırakmış olacağız. Yine tek insan ya da tek adam dediğimiz kişilere bırakmış olacağız. Belediye başkanlarıyla bunu başlamalıyız. Valiliklerle bunu başlamalıyız. Ve en sonunda ülkenin başına gelen bütün insanlarla bunu başlamalıyız. Aksi takdirde kaybederiz. Aksi takdirde ölümler çoğalır. Aksi takdirde çocuklarımız eğitimleri düşer. Bilimden uzaklaşırız. Her şeyden önce iyi işler yapmak, her şeyden önce insanlara yardım etmek için uğraşmalıyız. Bakın, Ovacık'ta başladığımız bu çalışma, belediyenin gücü olmadığı halde dayanışma kültürü üzerinde sizin gibi dostlarımızın katkısıyla her aileye bir çocuk vererek 400-500'e yakın çocuk okuttuk. Kadıköy'de 20 binin üstünde insan, Kadıköy'de 20 bine yakın üniversiteli öğrencimiz buranın dışında yaşıyor ve zor şartlarda yaşıyor. Burada onlara yaşamını sürdürebilecek dayanışma alanları kurabiliriz. Çocuklarımız için eğitim meselesinde çocukça yaşa kreşleri kullanarak, oralarda birlikte karar vererek ve merkezlerde insanların ulaşabileceği ve belediyenin halka açılacağı bütün belediyede gülen yüzleri görme ihtimalimiz yüksek. Biz vazgeçeceğiz kendi makamlarımızdan. Biz vazgeçeceğiz kendi makam araçlarımızdan. Biz vazgeçeceğiz birlikte ve toplu taşıma kullanarak ya da kendi özel araçlarımızı kullanarak ya da yürüyerek bütün özellikle bize sunulan o elit hizmetten vazgeçeceğiz ve halkla birlikte bunları yapacağız. Kullandığımız her şey halk için olacak. Kadıköy bu şehrin en iyi yüzlerinden biridir. Bu ülkenin de en iyi yüzlerinden biridir. Kadıköy, temiz bir Kadıköy için seferber olacağız. Önceliğimiz kirletmemek olacak. Bununla ilgili toplumla halk meclisleri kurarak, birlikte kararlar alarak bu şehrin kültürü, yaşam biçimine kadar her şeyi birlikte kararlara bağlayarak temiz bir Kadıköy için hepimiz seferber olacağız. Ama özellikle de en önce belediyenin emekçileri ve yoldaşlarım dediğim birlikte çalışacağım arkadaşlarımla birlikte bu meseleleri daha da iyi yapacağımızdan şüpheniz olmasın. Değerli dostlar, Bundan emin olun. Makamı kullanmayan belediye başkanının arkadaşları da makam kullanmaz. Emin olabilirsiniz. Siz başta ne yaptıysanız sizinle birlikte çalışanlar onu yapar. Bütün emekçilerle birlikte, onların haklarıyla birlikte, bütün kadın arkadaşlarımızın toplumsal cinsiyet çalışmalarıyla birlikte, yine LGBT artılardan tutun, yaşamın her alanında ötekileştirmeye çalışılanlar, yok sayılmaya çalışılanlara karşı omuz omuza vereceğiz. Birlikte güç doğar diyorum ve birlikte bu yaşamı sürdürmeye hazırız ve birlikte bu yaşamı planlamamız gerekiyor. Aksi takdirde kaybederiz yoldaşlar. Aksi takdirde gerçekten çok büyük bir soruna karşı karşıya kalırız. Dünya ekonomisi ve ülke ekonomisi paralel bir şekilde gidiyor. Bizim gibi iktisadi yapısının bozuk olduğu, gerçekten de iktisat direnci olmayan ülkeler bundan daha çok faydalanıyor. Bundan daha çok zarar görüyor. Bakın, dünya gelirlerinin %57'si 13 tane büyük tekelin elinde. Dünya gelirlerinin %43'ü 8 milyar insana dağıtılıyor. Böyle bir adaletsizlikte adalet çıkmaz. Böyle bir eşitsizlikten eşitlik çıkmaz. Ya birlikte yöneteceğiz bütün olanakları birlikte eşit şartlarda ya da bunların bu yaşamlarını devam etmesini sağlayacağız. Artık karar verme zamanı. Biz kazanacağız. Kadıköy halkı kazanacağız ama mutlaka kazanacağız. İnsanın insana biat etmediği, insanın insana baskı kurmadığı, insanın insana eşitsiz bir şekilde ötekileştirmediği, sokakta yaşayan yaşamın, canların, hayvanların, onların kısırlaştırmasından tutun yaşamlarının savurmasına kadar, onların mamadan tutun bütün beslenmelerine kadar birlikte ve öncelikle de kendimize görev olarak biliyoruz bunu. Herkes iyi bilsin. Bütün canların yaşam hakkı kutsal. Bütün insanların yaşamlarına saygı duyuyoruz ve bütün yaşamı büyütmek adına, refah düzeyini yükseltmek adına çalışıyoruz. Emin olabilirsiniz değerli yoldaşlar. Yılmaz Güney'in söylediği gibi biz kazanacağız. Mutlaka kazanacağız. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.